Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenenleriniz ve öğretenlerinizdir. İşte burada dört beş altı yaşındaki çocuklarımızın Kur'an'ı tanımaları sağlanacak. Elif nedir, B nedir, T nedir ve benzeri. Bununla yetinmeden yine medeniyetimizin en önemli değerleri ile donanımlı genç nasıl olur, onun temelleri atılacak. Sevgi nedir, saygı nedir, sadakat nedir, dürüstlük nedir, yalanın çirkinliği nedir, dürüstlüğün güzelliği nedir? Hangi anne baba çocuğunun kötülüklerle meşgul olmasını ister ki? İşte biz burada dört altı yaş kurslarımızda, burada olsun, Edirne'de olsun, Van'da olsun, Ordu'da olsun, Aydın'da olsun, Şırnak'ta olsun, her yerde, Tunceli'de olsun, ülkemizin seksen bir ilinde, neredeyse dokuz yüz yirmi iki ilçesinde artık dört altı yaş Kur'an kurslarımız var. Biraz önce genel müdürümüzden aldığım rakam iki yüz on bir bini aşmış. Elhamdülillah. Daha da çoğalacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesini yerine getiriyoruz. Biz onun ümmeti olarak en güzel tavsiyelerinden birisi olan çocuklarınız yedi yaşına gelinceye kadar onlara dini mübini İslam'ı öğretmeye başlayın. Temel dini bilgileri, abdest nasıl alınır, namaz nasıl kılınır, sevgi nedir, saygı nedir, küçükleri sevmek nedir, büyüklere saygı göstermek nedir? Bunları öğretin. Medeniyetimizin değerlerini öğretin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesini yerine getiriyoruz biz. Hazreti Ayşe'ler yetiştirelim, Hazreti Fatıma'lar yetiştirelim, Hazreti Ali'ler yetiştirelim, Hazreti Hüseyinler yetiştirelim, Fatihler, Süleymanlar yetiştirelim. Onlar gibi geçmişimizdeki o değerlerimizi çocuklarımıza öğretelim. Bunun için çırpınıyoruz. Vatanını seven, bayrağını seven, ezanını seven, Rabbini, peygamberini seven gençler yetiştirelim istiyoruz. Bunlardan bu millete faydadan başka bir şey gelmez. Her annenin, babanın umudu budur. Vatanını seven çocukları olsun. Milletini seven, devletini seven, milletine, devletine hainlik yapanlara karşı içinde, yüreğinde bir nefret besleyen gençler olsun.
Öyle değil mi? Biz bir kötülük gördüğümüz zaman onu elimizle düzeltmemiz lazım. Elimizle düzeltemiyorsak dilimizle düzeltmemiz lazım. Dilimizle de düzeltemiyorsak kalbimizle o kötülükten nefret etmemiz lazım. Peygamber Efendimizin verdiği ölçü bu.